Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, yazın bolca e, videolarını çektiğimiz aracı bugün kışın Şubat ayında çekiyoruz. Merak edilen bazı sorular var. Ee, ve videolar var izlediğim. Ee, Twitter'da falan. İşte kışın elektrikli araba sıkıntı. Ee, menzil çok azalıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir sürü işte kötüleme, batarya ölüyor falan filan. Arkadaşlar ben bu aracı alalı altı ay oldu. Ee, evden de D C şarj ediyorum. Genelde D C hızlı şarjı kullanıyorum. Evden vaktim olduğu zaman kullanıyorum. Ev şarj aleti de var. Şimdi yazla kış arasındaki fark, yazın, yaz, yazın çektiğim videoları izlediyseniz ortalama yüz kilometrede kullanılan kilowatt, aracın kullandığı kilowatt on beşe yakındı. Şu an on yedi nokta yedi. Tabii kış olduğu için biraz arttı. Yani iki buçuk kilowatt falan, yüz kilometrede iki buçuk kilowatt artmış gözüküyor. Tabii bunda nelerin etkisi var? Ee, koltuk ısıtma. Ee, kalorifer sürekli kışın çalışmak zorunda, çalışıyor. Bunda benzinli motordaki gibi işte ısınınca içeriye sıcaklık veren bir sistem yok. Ve araçta ısı pompası var. Benim tahminim ısı pompası da şeyini çekiyor, kilowatt çekiyor bayağı bir. Yani iki buçuk yüz kilometrede iki buçuk kilowattlık bir artış var. Kış boyunca kullandık. Mesela Ocak, Şubat. İşte eksiye düşünce ne oluyor? Mesela eksi altıda, eksi yedide ben kullanıyorum. Ankara'dayım. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Yani bazı Twitter'da bazı yorumlar görüyorum, haberler görüyorum. Bunların yanlı olarak yapıldığını düşünüyorum. Çünkü orada yazılanların hiçbirini yaşamıyorum. altı yedi aydır kullanıyorum bu aracı. Bir de mesela işte soğukta sıkıntı oluyor mu sorusuna cevap. Norveç'te mesela elektrikli araçlar şu an trafikte olan araçların yüzde seksen ikisini oluşturuyormuş. Yani sıkıntı olsa Norveç'te olur. Ben bir herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaşamıyorum da.
Bilgi amaçlı çektim. Elektrikli araçlar düşünen olursa yazla kış arasında bir iki iki buçuk kilowatt oynuyor. Yani bu da artık sizin tercihiniz. Tercihinizi değiştirir mi? Benim değiştirmez. Şu an şarj aletlerin ilk aldığımdaki gibi değil mesela. altı ay önce Temmuz ayında aldığımda marketlerde falan çok yoktu. Alışveriş merkezlerinde vardı şarj aletleri ama şu an marketlerde bile var yani. Ankara'da ben Çağdaş Market'te görüyorum. Evimin yanında zaten Çağdaş Market var. Birçok market bile artık hızlı şarj. Benzinlikler hızlı şarja geçti. Mesela Shell falan anlaşma yaptı. E, Total anlaşma yaptı. Artık şarjla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bu süreçte ne yaptım? Bu süreçte bir İzmir'e gittim Ankara'dan. İstanbul'a gittim. Hiç herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani şunu sıkıntı olarak adlandırıyorsanız tabii bu sizin için sıkıntı olabilir. Yani üç yüz üç yüz elli kilometre menzili var. E, duracağım şarja mı takacağım? E, takacaksın kardeşim yani işte. Zaten bir yerden bir yere seyahat ederken bir kahve içmeye veya bir yemek yemeye durmuyor muyuz? Duruyoruz. Durduğunuz anda her yerde artık şarj aleti var. Bence bu sorun olmaktan çıktı. Ve şöyle bir güzelliği var. Artık on beş yirmi tane şarj firması var. Bunlar mesela yirmi dokuz Ekim'de bedava şarj ediyor. Ee, örnek veriyorum. İşte bayramda bedava şarj ediyor veya indirimli yapıyor. Tabii bu yönleri de güzel. Bu da benim hoşuma gidiyor. Gayet güzel. Yani tavsiye ederim. Güzel. Elektrikli araç gerçekten güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım altı yedi aydır. Sorularınızı bekliyorum.